Adnan abi, anlamlı bir gece sona erdi. Ama e, biraz sitemim vardı. E, biraz açar mısın sahnede?
Sitemim, e, sitemim şu, Trabzon'da e, bir Erkan Ocaklı e, Trabzon'dan çıkmış ve Karadeniz müziğinin en büyük öndürlüğü yapmıştır. Burasının yıkılmasını isterdim. Buralarda izdiham olmasını isterdim. E, bu konuda olsun, e, Trabzon e, basını sizler bize ve bu konuda bize her zaman yardımcı olan Kayalar, Endüstriyel Mutfak ve Bahçe Malzemeleri Fabrikaları, e, Genel Yayın Yönetmeni İslam Kaya'ya çok teşekkür ediyorum. Her konuda bize bu konularda destek vermiştir. Bu akşam yine güzel bir gece oldu. Erkan Ocaklı'yı rahmetle anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Yapacak bir şey yok Adil'cim ya.
Tabii sahnede, sahnede çok güzel e, sahnem vardı ve e, Büşra kızımız, Erkan Ocaklı'nın kızı sahneye çıkınca gözyaşlarını tutamadın.
Güzel oldu, olsun.
O anda neler hissettin?
Yani o e, ben hala da öyleyim. Çok doluyum şu an. E, çünkü Erkan abi kızına çok düşkündü. Çok. Ona doyamadan gitti. Orası beni çok yıktı. Yani onun için çok teşekkür ediyorum Adil'ciğim. Yani o beni gerçekten parçaladı çok.
Evet Adnan, Adnan abi gerçekten e, biraz sönük geçti.
Yıktı beni yani.
Biz ne burukluk hissettik. Oysa Erkan Ocaklı e, dünyaya e, hükmetmiş bir sanatçımızdı. Ama gel gör ki iki yüz kişiyle e, bir anma gecesi yaptık.
Olsun. Ya ne yapalım? Bizim e, Trabzon'umuz yabancıları çok sever. Biz yabancılara çok değer veririz. Bu bir gerçek. Kendi insanlarımıza e, fazla sahip çıkmıyoruz. Onları yerden yere vuruyoruz. Bak şimdi neler yazarlar. Sen kimsin? Kaç paralıksın? Yazarlar. Çünkü biz daha e, doğrudur, haklıdırlar. E, bizim kaderimiz bu. Kaderimiz bu bizim. Biz kendi insanlarımıza zaten sahip çıksak, Türkiye'de elimizden gelen siyasi anlamda olsun, alanda olsun, her alanda istediğimizi yaparız. Yaparız. Dediğim gibi daha önce biz bir Trabzon maçında bir araya geliyoruz. O da tezahüratı nasıl yaptığımız belli değil. Bir daha iyi bir horon olursa orada bir araya geliyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Bize teşekkür ederiz Adnan abi.
Başarılar diliyorum Maçka T V.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, sağ ol. Teşekkürler abicim.
Görüşeceğiz inşallah. Sağ olun. Ha bu yalan dünyayı canla bağladım, canla canla bağladım. Ha bu yalan dünyayı canla bağladım, canla canla bağladım. Dağa yaşım ufak, belaya kaldım, canla belaya kaldım. Dağa yaşım ufak, belaya kaldım, canla belaya kaldım.
Öncelikle Erkan abiyi rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bu organizeyi yapan çok değerli Trabzon Dernekler Federasyonu, Trabzon Belediyesi, tüm emeği geçenlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her sene böyle anmak, anılmak güzel şey. En azından biz de buna mutlu oluyoruz Erkan abi. Biz Erkan abinin türküleriyle türkücü olmaya çalıştık. Maçka derelerinde onun plaklarıyla türkücü olmaya çalıştık. Onun konserlerine girmek için kuyruk bekliyorduk Trabzon Kapalı Spor Salonu'nda. Onun filmlerine girmek için kuyruk bekliyorduk. Güzeldi. Erkan Ocaklı olmasaydı benim hiçbir esamem olmazdı. Ben ona hayrandım, aşıktım. Onun plaklarından türkücü olmaya çalıştım. Onu taklit yaptım. Yani o kadar onunla ha, hatta bir şiirinde yapmıştım Büyük Kaptan diye. Allah kanı kanı rahmet etsin bize. Erkan Ocaklı ve diğerleri. Erkan Ocaklı bizim türkülerimizin babasıdır.
Onun için tabii ki çok dostlarımız vardır. Hepsini rahmetle anıyoruz. Ben plakçılık dünyamda çok sanatçılar benimle çalıştı. Ama Erkan Ocaklı gibi hayranı olduğum bir insanın plaklarını ben yapacağım hiç dünyada aklıma gelmezdi. Bu bir rüyaydı sadece benim için. Ve o kadar güzel çalışan bir insandı ki hayatta plakçısını, firmasını üzmeyen bir adam. İşte akademik bu, sanatçılık bu, işte kültür de bu. Yani adamı çağırıyorsun, bir dağdan geliyor abi, patlıyor adam. Ama yirmi dört saat sizin yakanızdan düşmüyor. Erkan Ocaklı öyle değildi. Erkan Ocaklı çok farklı bir insandı. Ve firma zarar ettiği zaman kendi üzülürdü. Ne yapabilirim de o firmayı kalkındırabilirim diye. Allah kanı kanı rahmet etsin. Ondan bize kalan en büyük yadigar Büşra. Büşra. Canımız Büşra. Ee, onu çok seviyoruz. O bizim göz ağrımız, göz bebeğimiz. Onları ben küçüklüğümden beri böyle bilirler zaten. Nurlar içinde yatsın Erkan abi. Ama biz Büşra'nın her zaman yanındayız amcası olarak. Bize bir telefon kadar yakındır. Ne olursa olsun. Sizleri seviyoruz. Şimdi ben biraz sitemkar olurum diye beni sevmezler. Biz biraz yabancıları fazla severiz. Şimdi geçen bir tane teknik direktör, şey, spor yorumcusu Trabzon'a geldi. Baktım ki adam bin dokuz yüz doksan dörtte bir Trabzon Galatasaray maçı izliyorum abicim. Fanatiyim. Kore giden bir adamın topunu kesti. Ben öldüm. O ay, o günler ben perişan oldum. Çünkü Trabzon benim kırmızı çizgim. Hasta oldum. Ve o adam Trabzon'a geldi, paylaşılmadı abicim. Sosyal medyalar, neler neler neler. Ama bir Erkan Ocaklı'nın gecesi, sizin güzelliğiniz farklı. Benim için gözümde milyonlarca insansınız siz. Kalbiniz güzel ama ben isterdim ki burada bir izdiham olsun, değil mi? Güzel bir şey olsun, bunu isterdim. Bizde biraz yabancıya karşı merak var. Var. Onun için yabancılara yer veriyoruz ya, kimse üzülmesin yani. Yabancıya karşı merak var bizde biraz da. Onun için kendi değerlerimize sahip çıkacağız. Bak bir tane kızımız var bizim. Dünya şampiyonu. Havanur, neredesin kızım? Havanur Ketkü'de var bak, dünya şampiyonu, boksör kızımız. Benim her konserime geliyor. Tabii.
Ne kadar güzel değil mi? Dünya şampiyonu bu kız. Ve bizim Karadeniz'den böyle bir iş adamını ayırayıp da kızım sana biz de böyle bir künye aldık hediye. Bir bileklik aldık hediye değil mi? Bunlar güzel şeyler. Sahip çıkacağız. Bunlar güzel şeyler. Seni tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah İstanbul'da sana büyük bir gece yapacağız Zeynep. Hep beraber inşallah o geceyi yapacağız. Sağ ol. Bir ses alayım hocam, çok güzel, evet. Şu yalancı dünyaya herkes gelip geçer. Şu yalancı dünyaya herkes gelip geçer. Fakirdim sevilmedim, herkes zengin seçer. Fakirdim sevilmedim, herkes zengin seçer. Gökteki yıldızları oy sayalım elli. Gökteki yıldızları sayalım elli. Geçti bizden bu dünya, öteki taşı belli. Bu dünya geçti bizden, öteki taşı belli. İçelim arkadaşlar, dertler dizi dizi. İçelim arkadaşlar, dertler dizi dizi. Anamda kabahat yok, kader ayırdı bizi. Kimsede kabahat yok, eller ayırdı bizi. Aranda kabahat yok, kader ayırdı bizi. Kimsede kabahat yok, eller ayırdı bizi.
Bugün Volkan Konak'ın mezarındaydı tabii ki. O da rahmetli Erkan abinin hanımının dayısının oğluydu. Deniz. Çok severdim. Eşi de mükemmel bir insandı. Evet, dünya siyah beyaz böyle. Hayat böyle. Ama yapacak bir şey yok. Biz kadere inanmış insanlarız. Evet. Bir yolun kenarına mezarımı kazsınlar, taşına da bu Erkan öldü diye yazsınlar. Bir yolun kenarına mezarımı kazsınlar, taşına da ocaklı öldü diye yazsınlar.
Biz bu acı kaderi ikimiz istemedik. Biz bu acı kaderi ikimiz istemedik. Kaderin sillesini yedi bıçaklar yedik. Kaderin sillesini yedik sevgilim yedik. Bir yolun kenarına mezarımı kazsınlar, taşını da bu yerine öldü diye yazsınlar. Bir yolun kenarına mezarımı kazsınlar, taşını da ocaklı öldü diye yazsınlar.